Efendim merhabalar. Bugün size dünya devi ve dünyanın en iyi işini sunan Forever Living firmasına nasıl ücretsiz olarak üye olabiliriz, kayıt yapabiliriz kendi kendimizi online olarak, ondan bahsedeceğim. Düşünebiliyor musunuz? beş kuruş para ödemeden bu firmaya kayıt olup e, ürünleri indirimli olarak sipariş verebiliyorsunuz. Bu e, şirketimize özel bir durum. Emsali de yok. E, kayıt parası yok diyoruz ya. Evet, ücret ödemeden kendiniz internet üzerinden online olarak kayıt olabiliyorsunuz. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? E, kendimiz kayıt olmak için bakın burada bir online üyelik var. Peki buraya gelmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Aşama aşama bakalım. Şimdi şuradan hemen yeni bir sayfa açıyoruz. Google'dan giriyoruz ve Google'a yazıyoruz. Diyoruz ki şöyle bakalım. W W evet şöyle F L P T R nokta com bunu yazıyoruz ve e, tıklıyoruz ve karşımıza evet Forever Living sayfası çıkıyor. Bu sayfaya şöyle bir incelediğimiz zaman inceleme imkanlarımız var. Ee, işte e-shop diyor, e, online üyelik diyor. E, e-shop'a ancak üye olduktan sonra e, ürün siparişi vermek için e, girersiniz. Çünkü size bir distribütör numarasıyla şifre verilecek. Bu nasıl alınacak ona bakacağız. Şimdi şuradan online üyeliğe tıklıyoruz. Bakalım karşımıza çık. Evet, şöyle karşımıza bir hane çıktı. Burada bir otomatik I D numarası verilir diyor. Bu işlemi yapmak için aynı bir önce yapacağım işlemleri takip ettiğiniz zaman e, aynı yolu izleyebiliriz. Ama e, genel olarak kullandığımız bu. Yani e, I D numarası ile, yani siz kayıt olurken size tavsiye eden kişiden alacağınız I D numarasıyla burada kayıt olabiliyoruz. Peki burada nasıl devam edeceğiz? Şöyle bakalım. Ee, I D numarasıyla dediğimizde şöyle bir hane çıkıyor. Bu birinci hane böyle çıkıyor arkadaşlar. Şöyle dolduruyoruz. Nedir bunlar? Ee, evet. I D soyadı, efendim, doğum tarihiniz gün, e, ay, yıl olacak mutlaka. Şu T C numarası olmadan sistem kabul etmez. Eğer yabancı birisini kayıt yapıyorsunuz da onun pasaport numarasını yazmanız gerekiyor. Yabancı birisini burada. O e, yabancı uyrukluysa ona göre uyruğu Türkiye, Almanya, Fransa'ya yazabilirsiniz. E, evlilik durumu bekar ya da e, evli diye oraya da belirtebilirsiniz. Şöyle açtığımız zaman onu da görürsünüz. <clears throat> Evet, evli ise evli, bekarsa bekar. Ülkesini yazarsınız. Sonra sonraki aşamaya geçeriz.
Sonraki aşamaya geçtiğimiz zaman yine Türkiye'nin hangi ilindesiniz? İli şuraya bastığımız zaman yine il ortaya çıkar. Ee, buradan Antalya diyelim. Ee, sonra e, ilçeye bakıyorsunuz. İlçeye girdiğimiz zaman da e, yine şöyle bakalım. Bizim ilçemiz e, örnek e, Konyaaltı'nda olarak geçiyor. Akşehir'den ziyade ben size onu yapmaya çalışacağım. Evet, şöyle bakalım. Konyaaltı diye yazdık. Altına da hemen şuraya da e, mahallenin ismini yazıyorsunuz. E, semt varsa onu yazıyorsunuz. Altına da adresi yazıyorsunuz. Sonra posta kutusu, e, telefon numarası şart yazılması gerekiyor mutlaka. Efendim, posta kutusu yoksa bilmiyorsanız geçebilirsiniz. Sonra varsa başka telefon numarası, yine e-posta adresi arkadaşlar. E-posta adresi, e-mail adresi gerekiyor. E-mail adresi olmadan da e, Forever'a kaydolmanız mümkün değil. Çünkü e-mail adresine de siz sürekli bilgi gelecek. Yani yoksa da e, e-mail adresiniz e, açın. Yani birçok e, işte Gmail başta olmak üzere e, birçok e, e-posta adresi var. Çok basit. Açarsınız kendinize bir e-posta adresi alırsınız. Sonra e, devam ediyoruz. Bu e-postası doğru olması gerekiyor. Burada e, I B A N numarası demiş. Banka hesap numarası. Şimdi çoğu insan bu banka hesap numarasını vermekten korkuyor. Haklısınız. Ama e, Forever Living'de ileride iş yaparsanız ya da iş yapmaya karar verdiyseniz bu hesabınıza para gelecek. Yani bunu baştan yazmanızda hiçbir sakınca yok. Ama yazmasanız da kaydınız kabul oluyor. Ee, onun için karar gene sizde. Sonraki haneye gidiyoruz. Ne yazıyor? Aa, burası önemli. İşte sizin şu andaki şu ilk bölüme kendi I D numaranız yazacak. Peki bu I D numarasını nereden alacaksınız? Buraya girdiğinizde böyle bir formumuz var elimizde. Bakın böyle bir form var. Aynen buraya kaydettiğiniz gibi şöyle bir formumuz var. Onu da size göstereyim. Bu kayıt formunda. Bu formun da olması gerekiyor. Yani e, bu formu sizi bunu tanıştıran kişi doldurur. Size şu numarayı verecek. Sizi kim tanıştırmışsa Forever Living'le e, size bu numarayı verir. Size böyle bir numara verir. Bu numarayı şu an dokuzla başlayan on iki rakamlı e, numarayı ne yapıyoruz? Şuraya yazıyoruz. Şuraya yazıyoruz. Altına şuraya da diyelim ki şunu yazdık. Şöyle bakalım. Ee, neydi? Şu andaki şu rakamımız. Biraz önce göstermiş olduğum rakam, şöyle bakalım beraber yine. Şuradaki rakamı beraber yazalım diyorum. Evet. dokuzla başlayacak. dokuz sıfır sıfır burayı siliyoruz.
dokuz, bir, iki, üç, dört, dört, dört tane sıfır. Sonra e, üç yüz on, üç yüz on, üç yüz on doğrusu yapıyoruz. altmış dokuz, altmış dokuz, efendim yetmiş üç dedik, yetmiş üç dedik. Bu kaydı yaptık. Bu şekilde numaramızı yazdık. Sonra buraya da sizin e, bu işe tanıştıran kişinin sponsor numarası, yani distribütör numarasını yazacağız. Örneğin benimkini yazdığımızda şöyle bakalım. E, benimki evet bu. Yani e, dokuz ile başlıyor. Bizimki bayağı eski. E, dokuz ile başlıyor e, ve e, yedi tane sıfır. altmış yedi otuz altıda bizim I D numaramız. Bunu yaptığımız zaman buraya tıkladık mıydı? Tüm alanlar doldurun diyor. Biz alanları tam doldurmadık. Burayı tam bastığımız zaman artık devamı geliyor. E, sonuç sayfada da e, kişinin e, şifresi S M S'le cep telefonuna mı gelsin diyor. E, bir hane var. Onun cep telefonuna gelirse de o gelen hane ile beraber o e, sizin bir de e-postanıza geliyor. E, bu kayıt olduğunuz zaman e-postanıza gelen U R L'yi onaylıyorsunuz. Sistem tamamlıyor sizi. S M S'de gelen ya da e-postanıza gelen şifre ile de e-shop şifresi diyoruz biz ona. O e-shop şifresiyle de arkadaşlar ne yapıyoruz? Tamamlandığı zaman karşımıza sayfamız ne çıkıyor? Ee, şöyle bakalım. Karşımıza yine e, dönüyoruz. Bu çıkıyor. Şimdi buraya çık geldiğimiz zaman da artık şu e-shop diyoruz. Artık alışverişimiz hazır. Sayfamız açıldı. E-shop'a giriyoruz. Ve e-shop şifresini buradan girdiğimiz zaman da şöyle bir hane çıkıyor karşımıza. Evet, geldik buraya. Aldığımız numarayı ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. Şimdi buraya şöyle yaptığımızda yine mesela şu benim I D numaram. Bunu girdim. Şifremi girdim. Sana bu şifre nereden gelecek? Bu şifre cep telefonuna S M S'e gelecek. Bir de e-postaya gelecek. Kayıt olduk ya. Gelecek. O şifreyi de oradan yazıyorsunuz. Şöyle kayıt oldu. Şimdi sipariş vereceğiz arkadaşlar. Buradan sipariş vereceğiz. Evet, çıktı karşımıza sayfamız. Ee, şöyle girdiğimde peki buradan ne yapacağız? Alışverişi tıkla. Evet, alışverişi tıklayacağız. Alışveriş çıktığımız zaman böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza gene. Şimdi şurada ürünler var. Ürünler var. Buradan ürün gamlarına girersiniz isterseniz. E, setlerimiz var. E, bu setlerde e, içerisinde daha avantajlı setleri e, kullanmak e, ve tripak dediğimizde üçlü, dörtlü böyle e, setler var. Şimdi burada bakın artı yüzde on demiş. Yani E, bu sayfadan, Tripak'tan verdiğiniz e, ürünlerin siparişleri e, yüzde on fazla K P veriliyor. yüzde on fazla K P veriliyor. Yani siz e, bir kredi puanlık mal alırsanız bir nokta on kredi puanı size e, ne yapıyor? E, yüzde on fazla puan, aynı paraya yüzde on daha fazla para veriliyor. Ona bir tıklayalım şöyle görelim. Tripak'ta neler varmış? Bakın Tripak'ta üçlü aloe vera seti var. Şöyle baktığınız zaman burada e, normalindeki kredi puanlarının aynı ücrete yüzde on daha fazla. Arkadaşlar bu çok büyük avantaj. Yani kariyer yapanlar için falan çok büyük avantaj. E, eğer düzenli olarak kullanıyorsunuz da K P için bunlar önemli. Yine e, Tripak'lar devam ediyor. İşte aloe vera jel, e, efendim berry nektar, e, Bisin Peaches, e, Freedom gibi bak tripaklar var. Bunlar hepsi yüzde on fazla. Bu da yine e, çok önemli. E, bu ürünümüzde kodu e, görüyorsunuz. E, bu da e, aloe vera jelin yeni çıkan, içindeki aloe vera jel miktarı e, yüzde doksan dokuz nokta dokuz olan ürünümüzdür. Bu da işte aloe vera jelin bir kutunun, e, bunun içerisinde şimdi üç e, tanesi bir aloe vera jel kutusu yapıyor. bir litre yapıyor. Dolayısıyla bunun içinde on iki tane var. on iki tane aldığınız zaman da size e, dört tane aloe vera jel almış gibi e, puan alırsınız. dört aloe vera jel karşılığında aynı paraya da e, bunun e, kullanmış olursunuz. Tabii <clears throat> burada daha e, seçenekler var. Şöyle baktığımızda sonra aloe vera içecekleri var. Arı ürünleri var. Yani tıklıyorsunuz buraya, karşınıza çıkıyor. E, ürünleri buradan karşınıza çıkıyor. E, bakalım yine buraya tıklayalım arı ürünlerine. <clears throat> Evet, propolis işte burada geldiğimizde sipariş verirken de bu pro, propolis'e bakıyoruz. Evet, kusura bakmayın. Evet, şöyle baktık propolis'e. E, bunu aynı anda çekim yaparsak böyle zor oluyor. Bu fiyat arkadaşlar yüzde otuz indirimli olan fiyatı. Yani siz iki kredi puanı yaptığınız zaman yüzde otuz indirimli almaya başlarsınız. Buradan şunu sepete ekle diyorsunuz ve devam ediyor. Peki aynı ürünün bir de şeyine bakalım. <clears throat> Normal fiyatına bakıyoruz. Ne demek olduğunu, yani ne kadar indirim yapıldığını görelim tekrar. Şimdi bu da benim sayfam. Şirket bunu herkese açabiliyor. Yani bakın bedava diyorum ya, şirketimiz size e-ticaret hanesi açıyor. Bu da bizim e, e-ticaretimiz. E, şirketin bize açtığı. Bu işi yapan herkese açıyorlar arkadaşlar. Herkese bu e, işi yapanların açıyorlar. Siz sadece şu sayfayı dolduruyorsunuz. Geri tarafı tamamen şirketin. Sayfaya girdiniz ve şirketi, e, müşteri de bunu alıyor. Bu sayfaya giriyor, e, alışveriş yapıyor.
Bakın burada da yine e, arı ürünlerine bakacağım. E, buradaki amaç buradan da sipariş verebiliyorsunuz. Burası bu sayfa e, perakende satış sayfası. Şirketin e, ürünün piyasadaki satış fiyatını Türkiye'de gösteriyor. Bakın burada Propolis'e bakıyoruz. E, Propolis burada kaç para arkadaşlar? Bakın işte iki kredi puanı tamamlarsanız size de bu fiyattan gelir. iki yüz on iki lira olan bir ürünü siz yüzde otuz indirimli olarak e, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İşte bakın yüz kırk sekiz liraya ama iki kredi puanını tamamlarsanız bu fiyata alabiliyorsunuz. Bütün ürünlerimiz bu şekilde. E, bu şekilde şirketimizden de e, gördüğünüz gibi bu ürünlere sahip olabiliyorsunuz diyoruz. Şimdi e, ve sonra geliyoruz bunu şuraya sepete ekle dedik. Sepetimize ekledik. Evet. Sonra şöyle çıktığımızda şuradan sipariş et diyor ve işlemi arkadaşlar bitiriyoruz. Evet. Şöyle buradan bakıyoruz. Aynı şekilde e, sipariş et diyoruz. E, burada bakın ne diyor? yüz elli T L ve üzerine kargo yok diyor. Burada da işte e, şöyle yaptığımızda artık e, bizler de ne yapıyoruz? Şöyle tekrar ediyoruz. Siparişimizi verdik. Şimdi e, siparişimizi bu şekilde veriyoruz arkadaşlar. E, e, bunun için bunun için sonra e, şirketimize bizim e, ürünlerimizi kargoyla gönderiyor. E, ve e, zaman zaman kargo bedeli de belli oranda sipariş verdiğiniz zaman da kargo bedeli de alınmıyor arkadaşlar. Şimdi şu anda e, bu konuda sorumuz var mı arkadaşlar? Varsa da bize ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Forever Living'i ücretsiz olarak kayıt olup ürünlerimizi sahip olabilirsiniz. Evinize kadar ürünler kargoyla gelir. Bu güzel ürünlerden mahrum kalmazsınız. Ee, hep bizim tavsiyemiz ücretsiz düşünebilirsiniz. Hatta bu işi yapmak istiyorsanız da ücretsiz olarak Forever Living'in işine sahip olabiliyorsunuz. Evet, Forever Living işine ücretsiz ve sermayesiz bu şekilde e, kurabiliyorsunuz. Bir diş macunu bile alıp bu işi kurabilirsiniz e, ücretsiz olarak.